Merhabalar sevgili arkadaşlar. Engelsiz Android kanalından yeni bir içerikle daha sizlerle birlikteyim. Sarper Arıkan ben. Umarım keyfiniz yerindedir. Her şey yolundadır. Evet arkadaşlar, Google'ın biliyorsunuz ki bir klavyesi var. Gboard klavye ve bu klavyede özellikle bazı ayarlar böyle dikkat çekici olabiliyor ki bu ayarlardan bir tanesi benim şu an bugün ağırlıkta kullandığım ve hemen videosunu çekmek istediğim ses tanıma altyapısını çevrim dışı çalıştırdığınız zaman ki böyle bir ayar ben denk gelmemiştim. Belki de vardı, bilmiyorum. Çevrim dışı olarak Türkçe tanımayı etkinleştirdiğiniz zaman tanıma sonucunun daha başarılı olduğunu gördüm. Ve bunu da sizlerle en azından nereden yapabileceğinizi paylaşmak istedim. Hadi bakalım videomuza geçelim hızlıca. Daha sonra da tekrardan üzerine konuşuyor oluruz.
www.engelsizandroid.com. Android erişebilirliğinin tek adresi.
Şimdi hızlıca Gboard ayarlarına gidelim. Önce menümüze bir giriş yapalım.
X, X, Line, Caş, Cepte, Kron, Çevir, D, Do, Do, E-bilet, Ed, E, L, N, N, R, E, T, L, E, S, Face, G, G, Galaxy, Gale, Game, Bo, Getir, Bolar.
Evet, Gboard uygulamasını bulduk soldan sağa kaydırma hareketiyle.
Bolar. Diğer diller, tercihler, tema.
Buradan
Metin düzen, sesle yazma.
sesle yazmaya geleceğiz.
Pano. Sesle yazma. Sesle yaz. Daha hızlı sesle yazma özelliği, sesinizi tanımanın daha hızlı ve daha tutarlı bir yoluna sahip olun. İndirdikten sonra çevrim dışı kullanabilirsiniz. Açık, anahtar.
Bunu açık hale getirirseniz arkadaşlar, buradaki açıklamada duyduğunuz gibi sesle yazma hem daha hızlı olacak hem de daha doğru sonuçlar elde etmenizi sağlayacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi bu ayar gerçekten benim bugün çok çok hayatımı kurtaran bir ayar oldu. Sizlerle de paylaşmak istedim. O zaman bir sonraki videoya kadar Engelsiz Android içeriklerini etrafınızda paylaşmayı ve yaymayı unutmayın. Hoşça kalın değerli dostlar.